Evet, herkese merhabalar, ben de DJ Waxer. Bugün sizlerle özlenen bir seri. Guess the Rank. Evet, Guess the Rank'te ne yapacağız biliyor musunuz? Bazı insanların böyle gelip siteye attıkları klipler var. O kliplere gideceğiz, izleyeceğiz ve ranklarını tahmin etmeye çalışacağız. Yakın tahminlerde bulunabiliriz. Yani işte atıyorum adam Lem'dir, biz Supreme seçeriz. 50 puan alıyoruz. Tam olarak olduğu rankı da bilirsek 100 puan alıyoruz ama bunlar bizim için önemsiz. Bizim olayımız ne? İçerik. YouTube'a content. Okey? Şimdi bu videoda şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Eğer küfür sevmiyorsanız ya da işte ne bileyim rankınızla alay edilmesi hoşunuza gitmiyorsa videoyu lütfen kapatın, izlemeyin, dislike atın, abonelikten çıkın. Ya tabii bunları yapmayın çünkü hani bu çok nadir bir seri. İşte 3 ayda bir, 6 ayda bir geliyor. İşte bir yıldır YouTube'dayım. 2 tane çektim. İkisi de çok sevildi. Yani kendi dönemine göre bayağı izlendi. İşte videolarım ortalama 1500-2000 izlenirken bu videolar da direkt 2000 izlendi. Anladınız mı? İnsanlar seviyor. O yüzden ne lazım? Çekmem lazım. Çekmiyordum o zaman. Niye çekmiyordum? Çok fazla içerik birikmişti. Çekmiyordum. Şimdi içerikler böyle bir tık azaldı. Bir de şu çok vaktim yok. O yüzden Guess the Rank araya böyle ilaç gibi gelecek. Full ekranı alıyoruz ve evet, hazırsak başlayalım. Unutmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Söveceğim. Eleştireceğim. Yorumlayacağım. Tilt olacaksanız bana izlemeyin. Uyarıyorum. Okey? Let's go.
Coming orange.
Tamam. Düşük elo.
Saya na ako, napatay ko si orange.
Düşük elo olduğunu hemen anladık.
Open lang sino open.
Nereden anladık? Aa, önerilenlere bak lan ne çıktı. Faceit nasıl düşünülür? 4. bölüm CS2. Hehehe. Açalım mı? Hayır, açmayalım. 21 bin izlenmiş. Oo, bayağıdır bakmıyordum. Güzel. Okey. Videomuza devam ediyoruz. Bir önceki klip olmadı. Çünkü reklam engelleyici açık kalmış. Aşağıdan seçemiyordum. O yüzden onu maalesef oylayamadım. Siz orayı görmediniz tabii ki. Buradan devam ediyoruz. İlkile başlıyoruz. Evet. Sesini biraz açalım. Okey. Güzel. Çok gösteriyorsun be kendini kardeşim. Oo! Özür dileyerek seni uğurluyoruz. Tamam, zaten bir fark yok, aynı şey. Yani bakın şu videoda şöyle bir şey var, tamam mı? Bakın şimdi bu seride. Benim için Supreme ve Global bir rank, Lem kendi başına bir rank, DMG, çift keleş ve keleş. Üçü benim için bir rank. Yani üçü de aynı oyuncu arkadaşlar. Şu tek keleşle DMG nasıl bir fark yok. Yetenek farkı yok. Şans faktörü var. O kadar, bitti. Onun dışında Nova kendi başına bir rank, Silver'lar kendi başına bir rank. Okey? Okey miyiz? Yani ben atıyorum işte neyi seçtim? DMG seçtim. Adam tek keleş çıktı. Ben kazandım sayarım. Okey? Let's go. Devam edelim. Nuke oynuyor. Skin'i var. Crosshair kafada. Güzel. En azından DMG'den yüksek diyebiliriz büyük ihtimalle. Eğer Ace'ini de atarsa harbiden helal olsun.
Nice oğlum be. Çok iyi.
He also scared off.
Global. Çok kolaydı. Devam edelim. Continue. 4K. İzleyelim 4K'yi. Bakalım nasıl atmış 4K. Deagle ama. 1, 2, 3. Of!
Oh man, what the fuck?
Of! Onunu sikeyim.
What the fuck, man?
Oğlum sen nesin moruk? Arkadaşlar bu seride bakın. Normalde globallere denk gelmeyiz ha. Normalde ben Silver izlemekten yani bayıyordum artık. Al işte bir Silver daha. Ah, bir insanın movement'ı bile ben Silver'ım diye bağırır mı? Okey, bir dakika, Silver değil. Buraya Silver çıkmaz. Bu adamın rankı... Beynimi zorluyorum şu an. Çift keleş. Şu an çift keleş benim gözümde. Keleşe düştü. Tek keleşe düştü. Evet, tek keleş arkadaşımız oynuyor. Berbat duruyorsun. Yani 5'i de orada mı? 5 kişinin orada olduğunu biliyor musun? Öyle bakıyorsun. Allah'ım. <laughs> Aa, nereye sıkıyordun lan? Birader sen... Yani senin ciddi sıkıntıların var ya. Yine düştü rankı. Şu an Nova benim için. Adamı izledikçe düşüyor. İzledikçe düşüyor. Gördün. Ya adamın eğimi dışında her şey Nova. Eğimi de zaten yani kötü de Nova'sın. Yes. Let's go. Pirro Chutup CSGO. P2000. Berbat bir görüntü kalitesi. Oğlum niye böyle lan görüntü kalitesi? Bu ne ya? Kanka sen düşük elosun ya. Düşük elosun. Fark etmez. Gitti yani. Benim için bitti. İkinci kill alırken. Gördüm. Sesini biraz kısalım. Çok açık. Sesini bastırmasın. Sen Nova'sın. Silver'sın. Okey. Güzel. Yakın bildik yine. Video kullanılamıyor. Telifli video. Ben ne yapayım? Ne seçeceğim? Yani benim suçum yok. Let's go. Play again. Whoop. Whoop'a bakalım. Whoop'a. Mesaj bana geldi bu arada. Kusura bakmayın. Hemen sessiz alıyorum telefonu. Aldım. Nice oğlum. Tamam, globalsin sen. Nereden aldım biliyor musunuz? Cross placement'tan aldım. Cross kafada bakın. Spray direkt aç. Mesela bakın. Bak şimdi bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika beni bir dinle. Bak şimdi spray. Oğlum bir dur. Bak cross'u izle. Şöyle şöyle yapayım ben senin için. Çalmazı. 0.25. Bak spray'e başladı.
Cross nerede? Gördün mü? Adamın ayağında. Galil'de öyledir. Galil'de sprey atarken öyledir. Çok çekersin aşağıya. Doğru. Güzel oynuyor. Flash'a çok güzel döndü. Globalsin sen. Minimum Supreme. Supreme'in altında bir şey olma ihtimali yok bu adamın. Bu adam lem değildir mesela, anladınız mı? Çok iyi lan. Helal olsun lan sana. Bu adam var ya, ben size söyleyeyim. Açalım bulalım bu adamı. Dağın. Bak gidin Faceit Finder'a falan yazın.
Keep breathing.
Ne bileyim city şeye yazın direkt. Faceit yazın, bu adam ben size söyleyeyim mi? 2400 level'dan aşağı olma ihtimali yok bu adamın. Yani belki yani şey değildir. Şey de olabilir. Life round da atmış olabilir.
Nice one.
Down, oh my god.
Ama yine de güzel yani.
You make me feel alive.
Ben olsam halasıma koyardım bunu. Bu arada kriterlerden biri şu. Ben olsam halasıma koyar mıydım, koymaz mıydım? Eğer halasıma koyardım dersem anlayın ki güzeldir. Dedim yani minimum Supreme'dir. Ama yani globalde çıkar. Rahat çıkar bence globale. Tamam, düşük el olsun sen. Bug oldu bu arada. Normalde elinde silah var, görünmüyor şu an. Bu bug'da niye oluyor biliyor musunuz? Hemen size söyleyeyim mi? Demoyu açtığınızda Shift F2 yapıyorsunuz, sonra ilerletiyorsunuz ya. Bir anda direkt buranda gelirseniz böyle bug oluyor. Ama böyle yavaş yavaş işte hani 5 saniyede direkt buranda değil de şey yaparsanız yani işte 30 saniyede gelirseniz bu bug olmuyor.
Mr.
Bakın her gün yeni bilgi, gördünüz mü? Ne alaka? Guesstherank izliyorsunuz. İnsanların oynayışlarını görüyorsunuz. Biri geliyor onları yorumluyor. Sonra bir anda hop bir bilgi. Birader vur artık be. Aa, dar geldi ha. Lan oğlum sen ne biçim bir adamsın? Yani omuryu öyle atacağına. Neyse. Kanka nereye bakıyorsun? Ya birader Allah aşkına defol git şuradan. Benim canımı sıkma ya. Amına koydum o kör topal kötü. Oy nice oğlum. Kaksiyen. Rus musun sen Kaksiyen? Evet 2 ve 4. Birinciyi vurdu. Ace gelecek mi bakalım? Takım arkadaşı BFC ölecek. Andı buna vuracak büyük ihtimalle. Bu da kişiden iki tane vuracak. Sonra gidip short'u vuracak.
Добавь меня, друзья, желтый.
Sonra da BFC vuracak.
Да, я Свете скинул.
1. Oo, ama şu an düştü ki rankım benim gözümde. Öyle açık duruyorsun ya orada.
Apartment.
Kendini kapatmıyorsun ya bir yere. Yani direkt adam burada Grok'la adam vurdu lan. What the fuck? Kanka rankım düşük ya. Kusura bakma. Ben sana keleş demek istiyorum. Ne olsun okey. Yani sıkıntı yok. Olsun. Bu ne? Ne atıyor? Stres smoke atıyor. Hop attı stres smoke'unu. Bir tane flash attı. Random öyle gitti işte. Allah ne verdiyse.
Maç 1-0. Keleş almış. Sesi görmüyor musun Kardo? Oo, sen
Car ups.
ayakta uyuyorsun. Otele para veriyorsun moruk. Çok iyisin kanka. Artık vuracağım mı adamı ya? Oyun bitti lan. 2 kişi kaldı lan. Zeus mu yiyeceğim Palas'tan? Anda Palas'tan. Anda Palas çeklemedik bize.
Short. Two short.
Biz ne izliyoruz şu an ya? Ne kadar kötü bir oyuncu olduğunu mu göstermeye çalıştın bize? Ben anlamadım.
Car.
Şimdi gidip 5 mi vuracaksın? Geçen el böyle kötü oynadım. Şimdi iyi oyun. Oğlum nereye atıyorsun neydi la? Oo gitti lan neydi? Oğlum ben atsam aynı neydi? Ninja'nın oraya çarpar. Adama demeç vurmazı. Gerçi adam var mı ki orada? Bir yere kafamı çevirip... Evet varmış, tamam, gördüm gölgesini. Bir yere kafamı çevirip ikinci monitöre baktım da kayıtta sorun var mı diye. Orayı herhalde gördünüz mü bilmiyorum. Ama birader senin elon düşük bence ya. Yani takım arkadaşların Neyse. <laughs> Sen Nova'sın ya. Sen hatta Nova 2 falansın ya. Nova 4 bile değilsin. Evet. Videonun videosunun videosunu izliyoruz şu an. Siz de videosunu izliyorsunuz. Videonun videosunun videosunun videosunu izliyorsunuz arkadaşlar.
Dostał! Dostał w nogę, on ma jest.
11'e 1 yeniyorlar. 3 vs 1 kalmış. Karşıda Oto var.
Też jest odwalony. Tak.
Güzel oğlum. What? Excuse me?
Przyjdzie ci z kuchni.
Ona da bir noskop gelir mi?
Z kuchni. Rusek mówi, że ej.
Ay, anla ki. Anla ki. Bu ne oğlum?
Nie ma czasu na
Hangi CS bu moruk? 2012 mi? Eski CS ya. 10 mermisi var AP'nin. Senin rankın nedir biliyor musun? Sen bence DMG'sin aslında ama ben seni L seçeceğim. Okey. Lem olduğunu biliyordum. Sizi kandırdım.
Był po głowie. B.
Dwóch, jeszcze jeden wchodzi B.
Devam. Dodo mu Niprotze?
On mnie zajebał w biegu.
Aga be.
Jeden z drabiny zjechał na dół.
CSGO mu be? Surf mü be? Bunny mi be?
Znaczy, nie weszli, nie weszli jeszcze. No.
200 FPS. Tak. Nice oğlum. Şu bir.
Jeszcze jeden.
Schody.
Tak şu. Tak şu iki.
Oj, oj, oj.
Ładnie.
Kanka bak güzel ama bunun mesela klip değeri yok.
Brawo.
Global mi? Global mi? Global biri bunu video mu koydu gerçekten? Şöyle ki Global'in ezikliği halis mi? Yani acınası. Eğer mesela bu adam global ise bu adam burada ve ben burada falanım. Bu adam global ise ve işte globali şuraya şöyle ananı sikeyim. Yanlışlıkla globali seçtim. Boş verin. Siz anladınız anlatmak istediğimi. Globallerin ezikliği halis mi?
Back.
Şansa vurdun.
I told you because
Alabilir. Bunu bilemeyiz ki ya. Şansa vuruyor.
Meio, ao pé, meio, ao pé da Xbox.
Kesin şey izleyeceğiz şu an. Çok güzel. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Çok kötü bir fail izleyeceğiz dedim de.
Very top.
Olmadı. Adam oynuyor moruk.
Timing, man, top.
Aim aim güzel yani. Akıyor adam bak.
Não acredito.
Onu da vur lan. Olsun. Güzeldi. Sen bence Lem'den aşağısı olamaz zaten. Şunlar olamaz. Yani Lem, Supreme, Global'den biri. Ben buna Supreme diyeceğim ya. Global mi? Okey, global olabilirdi ya. Sorun yok. Bak bu adam global mesela. Adam o şey değil mi demedim.
Są dupę. Ty.
Jeden w sajcie jest.
Nice, Velko.
No ja pier...
Ej, ej, on na A jest.
Oy.
Nice, Matex. Nice.
Gdzie on był?
Matex cheater.
Na sajcie.
Na B? Czy na A?
Na B.
Na B.
Ale zabił, zabił.
Jest. Kurwa.
Noskop?
Jest w rogu tu.
Ha, Deagle ama okey. Güzel ama klip değeri yok bence.
Uuu.
Olabilir. Bu zordu ya. Bunu bilemezdik herhalde. Düş kere. Düş kere olsun. Çift keresin büyük ihtimalle. Ha, değilsin. Fake make atabiliyor. Demek ki lemsin. Ya nasıl global? Nasıl global? Ya bir delireceğim şimdi. Ya global niye ilk o ilk kill neydi? O ilk kill beni o kadar baitledi ki. Beni o kadar kandırdı ki o ilk kill. Vallahi anlamıyorum ya. Yani siz global nasıl global? Neyse. Glock 18 neymiş? 3 kilo Inferno. Okey, izleyelim bakalım. Tak, çok güzel bir prefire ise inanılmaz. Mükemmel. İlkini vurdu. Ne oluyor oğlum? Vuramadı adamı değil mi? Hayatımda gördüğüm en iyi highlights moruk. Of yani. Yani ne diyeyim ki ben bu videoya ya. Bütün moralimi, motivasyonumu sikti attı bu video benim. Çok kötüsün be oğlum. Yani bunun utanmadım mı hala koyarken lan? Cık, global diyen olmuş %3.53. <laughs> Adam önündeki adamları zor vuruyor. 3 tane kill atmış dümdüz.
Neyse devam edelim. Ne bu moruk? SMG'lere bakalım. Bizon, UMP, XM, MP9, MP7. Karşıda 5 Mac'tendi galiba, görmedim. 3 tane 4 tane gördüm de öyle bir gözüm ucuyla. Kanka bunun mesela video değeri ne? Evet adam sağında. Sağında adam. Hadi oğlum yap şovunu. Ne yapıyor şu an mesela? Kanka video değeri ne bunun? Video değeri ne? Ya bunu niye koydun? Bunu bana niye izlettin? Hayatımdan benim 39 saniye çaldın. Ne koydum bu çocuğu? İnşallah Türk değildir. İnşallah izleyicim değildir. Ama benim izleyicilerim iyi oynuyor. Dur. Şu videodan sonra size bir şey göstereceğim. Bu videodan sonra size bir şey göstereceğim. Ama video şu an nerelere gidiyor bilmiyorum. Adam smoke'tan çıkamadı. Çok güzel Glock ya. Gamma Doppler. CS2'de çok değerlendi. CSGO'dayken çok ucuzdu. CS2'de bayağı değerlendi. Fiyatını bilmiyorum ama 3 katına falan çıktı böyle bir iki şeyde, yani bir haftada falan. Adam biraz uzakta, o yüzden ben ileri saracağım. Anladım az çok ne yapmaya çalıştığını. Bombayı kuracak. Bombayı kurduktan sonra adam pikleyecek. Vuracak adam büyük ihtimalle. Hadi be kanka. Hadi be kankam. Vur artık be. Sana zahmet. Çünkü bana eziyet olmaya başladı da. Allah'ım adama bak ne yapıyor. Arkasını dönüyor hata. Ah. Düşük hele. Okey, maksimum bu. Size hemen o söylediğim şeyi göstereyim. Evet, silmişim. Anla ki. Oo, 49 FPS, 47 bilmem ne. Oo, 38 FPS. Oo. Madem 30 FPS oyun oynuyorsun niye o zaman? Oğlum bunun çözümü ne lan? Black Bar'lı 16'ya 9 mu bu? Anlamadım. Helal olsun lan sana. 40 FPS'te helal olsun lan sana. Rankın düşük ama helal olsun sana. Silver lan, helal olsun lan sana Silver. Silver'ların gücü mü be moruk? Hadi son üçlümüz olsun arkadaşlar. Bu maç bakın o kadar uyarı yaptım. Bu maç diyorum ya, kafam gitti. Bu videoda o kadar uyarı yaptım, yok söveceğim edeceğim diye. Bakın kimseye sövmedim, gördünüz mü? İlk kez bu kadar güzel oldu. Bu arada ben son videodan sonra yaklaşık 4-5 kere çekmeyi denedim. Ama o kadar çok küfrettim ki kendim izlerken izleyemedim yani, editleyemedim bile, o yüzden şey yapmadım.
Flashing mid. Nice.
Aha Türk var, nice dedi.
Flashing.
Türk değilmiş. O yüzden şey yapamadım, koyamadım kanala. Çünkü çok küfür etmiştim. Yine ederim sandım ama artık dedim uyarayım, sonra koyayım. Ufak bir son olsa verdim. Devam ederim. Şu an ne yapıyorlar? İki tane side'da, iki tane short'ta. Pardon. Şeyde pite geçmiş. Okay, unfortunately smoke'tan öldü. Smoke arkasına bir molly. Gereksiz oldu biraz. Nice oğlum, güzel vurdun. Ay, onu da vursaydın öyle smoke'tan. Aa, vurdu galiba. Anlamadım ama vurdu galiba. Nova? Ne? Ne? Valve'ye sesleniyorum buradan. Valve'a sesleniyorum, pardon. Valve'a sesleniyorum. Valve, lütfen herkesin elosunu Silver 1'e çekip tekrar sıfırdan başlatır mısın acaba rica etsem? Çünkü bu adamlar eğer globalse yani şu globalin üstüne 1, 2, 3, 4 tane daha falan koy. Benim oraya yerleşmem lazım büyük ihtimalle. Ya şu adamlar şey benim maçıma gelip böyle 3-5 vuran adamlardan değil mi? Oğlum bu nasıl bir çözünürlük birader? Gözlerim acıdı. Ah. Çözünürlüğe bak. İzleyemiyorum videoyu şu an. Kanka tamam, bitti mi? Bitti. Bitti mi? Tamam. Sil oyunu. Öylesine seçtim. Zaten bakamadım, izleyemedim videoyu. Lutzi. Oy nice. Sesini biraz açayım. Ses çok kısık bu videonun niyeyse.
Vasen.
Oy nice oğlum.
Steppasiskin
Pepsi Boy Öge. Kanka bak adamı bak şimdi bak bak. Bak şimdi.
Steppasiskin hellis.
Bak Molly ile çekliyor oraya, görüyor musunuz? Molly ile çekliyor. Oğlum önce silahla çekle, sonra molly at. Yani of.
Nice.
Mikä oli garage? Ne möllöt on edelleen siellä.
Global. <laughs> Global mi? %23'ü buran bildi mi bir de? Oğlum global neye denk geliyor Faceit'teki? Ya CSGO mantığıyla konuşuyorum. CS2 değil. Neye denk geliyor oğlum? Faceit 7 level mi? 6 level mi? Lan oğlum bunlar nasıl oyunlar ya? Siz ya manyak mısınız oğlum? İzlemeyeceğim daha. Daha fazla izlemeyeceğim. Vallahi dayanamıyorum. Yani globaller bakın diğer iki videoyu izleyin. Bu serinin attığım diğer iki videosunu. Adamlar bir oynuyor böyle tok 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 oynuyorlar, anladınız mı? Adam direkt mesela videoyu durdurdum, tak diye geldim globale seçtim. Adamın oynayışından belli. Bu pezevenkler önünü görmüyor. Attığı vuruşlara bak, klip koymuş. Utanmadan amına koyayım siteye atmış. Bir de global diyor. Neyse, serinin bir sonraki videosu bundan sonraki videosu yani 6 ay sonra gelir büyük ihtimalle, merak etmeyin. Siz yorumlarda yazın. Ben ara sıra görürüm. Görürsem belki canım çeker, çeker atarım ben de videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın lütfen. Bye.